Karaman sıyrıldı, vurdu, out'a gidiyor. Uzun top sağ tarafa doğru geçmedi, taç. Taha kazandı, vuruş out'a gidiyor Batu. Sağ tarafa doğru gönderilen top Selim. Selim ortaya doğru bıraktı. Osman sol taraf. Ortaya doğru tekrar Selim. Ve gol. Selim'in golü. Enteresan bir gol daha. Dortmund FC'den. Tuncer bıraktı. Sefa kaleye doğru Bilal. Seken top. Mustafa sıyrıldı. Lütfullah'ın baskısı. Abdurrahman. Osman pası. Karaman'ın vuruşu ve gol.
Evet, Oğuzhan ver. Sürüyor oynama.
Çetin bıraktı. Uzun top. Son müdahale Oğuzhan. Koner. Orta seken top. Tuncer. Bayram Ali girdi araya. Bayram Ali'nin pası. Şimdi Osman. Osman rakibin üstüne üstüne gitti. Rakibe yapılan müdahale. Osman yapılan müdahale faul. İki kişilik baraj. Osman şimdi Mustafa'nın koşu yoluna out'a gitti. Sefa orada pas hatası. Abdurrahman bıraktı. Bayram Ali vuruş, defanstan sekti. Köroğlu bıraktı. Batu. Batu'nun vuruşu Bilal kurtardı. Seken top Lütfullah direkten döndü. Taç. Selim pası. Taç.
Orada bir bacak arası Sefa'dan. Selim'den de sıyrıldı. Selim son anda müdahale. Lütfullah. Selim'de kaldı. Sol kanada doğru son anda araya girdi. Orada baskı. Tuncer dokundu. Orada müdahale. Ve maç sona eriyor. Dortmund FC TURANSPOR karşısında. 9-3.